Allah velisi olmak varken şeytanın evliyasından olmak mümine yakışmaz. Reddedeceksin. Her gün seni yokluyor şeytan. Kayın benimle misin yoksa benim yolumdan kaçtın mı? Her gün yazıyor bizim yolumuzdadır filan kimse. Filan kimse, filan kimse. Bak bakalım günün ahirinde, gece vaktinde kendi kendini bir muhakeme. Acaba, acaba ben Allah'ın sevdiklerinin tarafında mıyım yoksa sevmedikleriyle beraber miyim diyerekten bir kendini araştır. Şimdi biz Allah'ın evliyası olmak niyetiyle hareket etmeye bir defa ahdedelim. Hedef, ey Ahmet, ey Mehmet, ey Hasan, ey Hüseyin, hedef Allah'ın evliyası olmak. Hedef bu.